وعن عطية بن عروة السعدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبلغ العبد أن يكون من المتقين. Bu hadis-i şerif de Tirmizi'de geçmiş, İbn-i Mace'de geçmiş, Hakim'in Müstedrek'inde geçmiş. Bir kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muttaki derecesine ermek istiyorsa, Allahu Teala hepimizi takva ehlinden eyliyor. Allahu Teala hepimizi takva ehlinden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle dua edermiş ya, Allahümme inna nes'elukel huda ve sedade ve tuka. Ya Rabbi senden takva isterim. Takva ehli ne? Haram şeyleri terk eden. Haram şeyleri terk eden kişiye takva ehli denir. Eğer bir kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La yebluğul abdu en yekûne minel muttakin. Bir kişi takva ehlinden olmak istiyorsa, kimler ister? Herkes değil mi? Allah'ım hepimizi o takva ehlinden eylesin. Bir kişi diyor takva ehlinden olmak istiyorsa hatta yed'a ma la be'se bihi hazeran lima be'sun. Mahzurlu, yani şüpheli, mahzurlu. Ya bu helal mı, haram mı bilmiyorum ya. Veya bu gelen helaldan mı, haramdan mı bilmiyorum. Ta ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahzurlu şüphe düşme korkusuyla mahzurlu olmayan şeyler bile mi yani? Mahzurlu olmayan şeyleri bile terk etmedikçe diyor muttakiler derecesine çıkamaz diyor.